Selam, Sosyetik Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir haberle karşınızdayım. Neslihan'ı kendi nefesimden bile kıskanıyorum. Kadir Doğulu eşinin partnerini kıskanır mısın sorusuna şu cevap verdi. Neslihan benim hayatımın tam ortasında. Hayatıma getirdiği mecazi aşkla beni ilahi aşka götüren de o oldu. Mecazi aşkı tanımasa kişi ilahi aşkı da bilemez. Hayatımda bu kadar güzelliğe evrilmiş bir kadın o. Mesleği performansımı sergilediğim bir yerde Neslihan'a aşık oldum. Şimdi benim seni tanıdığım yeri bir zahmet bırak mı diyeceğim. Bu karışıklık olur. Onu elimden, gözümden, kendi nefesimden bile kıskanırım. Ama bu sığ bir kıskançlık değil. Biliyorum ki kalbimden bana sadıksa bana sadıktır. Videomuz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videolarımın devamlı gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.